Merhaba, hoş geldin. Bu video serisinde handwiring yani kablolama yöntemiyle ilk klavyemizi birlikte yapacağız. MCU tüm işlerini bir saniyeden çok kısa bir sürede ve adım adım gerçekleştiriyor. Bu MCU'daki transistörlerden kaynaklanıyor. Yani işi yapacak olana bir emri ulaştıktan sonra işlem yapılıyor. Klavyedeki matris mantığı da sırayla gerçekleştiriliyor. Sadece bir sütuna bir emrini akıtıyorum. MCU'ya bağlı satırlara gelmesini bekliyorum. Ve bunu sırayla her sütun için yapıyorum. Bu işleme matrix scanning, matris tarama deniyor. Mesela 6 tuşlu 3'e 2 bir matris dizilimi olsun. Yani 3 satır ve 2 sütun. Sadece 1, 2 ve 3 numaralı tuşlara basıyorum. MCU önce birinci sütuna bir değerini basar. Sütundan gelen bir değeri bağlantısı olan yolu izleyerek satıra akar. MCU satır pinlerine bakarak bir mesaj paketi oluşturur. Böylece o sütundaki hangi switchlere basıldığını anlar. Birinci sütuna bir emir basıldığında birinci ve ikinci satır aktif olur. Böylece mesaj paketi 110 olur. Birinci ve üçüncü tuşlara basıldığını anlar. Sıra ikinci sütunda. Bu sütunda sadece 2 nolu pine bastım. Yani ikinci sütun için mesaj paketi 100 olmasını bekliyorum. MCU bir emirini bu sefer ikinci sütundan gönderiyor. 110 mesaj paketini oluşturdu. Sanki dördüncü switch'e basmışım gibi okudu. Bu probleme ghosting deniyor. 5 voltun gittiği yolları tekrar inceleyelim. İkinci sütundan birinci satıra geliyor. Bu satırdan da birinci, sonra üçüncü tuştan atlama yaparak ikinci satıra akıyor. MCU satırları okuduğunda haliyle dördüncü tuşa basıldığını zannediyor. Bu hatadan kurtulmak için de diyotları kullanırım. Diyot bir emrinin tek bir yöne akmasını sağlar. Üçgen ve önünde bir engel çizgisiyle gösterilir. Üçgen hangi yöne akacağını ve önündeki engel çizgisi hangi yönden geçirmeyeceğini gösterir. Klavyemize geri dönelim. Atlamalar satırlardan switch'in pinlerine doğru oluyordu. Bu pinlere diyotun engel ucunu satırlara gelecek şekilde bağlarım. Bu durumda senaryoyu tekrar inceleyelim. Bir bilgisi ikinci sütuna akıtıldı. İkinci switch üzerinden birinci satıra gelir fakat diyot olduğu için birinci switch'ten atlama yapamaz. Bu şekilde de ghosting'i engellemiş olurum. Sonuç olarak MCU satır pinlerini okuyarak 110 mesaj paketini oluşturur. MCU seçmek klavye tasarlamıyorsan dahi önemli. Diyelim ki Macis Türkiye Telegram grubunda PCB grup buy'ına girdin. Geliştirme kartını yani MCU'yu muhtemelen kendin temin edeceksin. Matris boyutu veya klavyeye modlama yapacağın komponentlere bağlı olarak MCU'yu seçmen gerekir. Satır sütunları veya ekran led gibi komponentleri MCU'nun I/O giriş çıkış pinlerine lehimlerim. Eğer PCB tasarlamıyorsan kullanman gereken geliştirme kartları. Bunlar da I/O pinleri kolayca kullanılabilecek şekilde kartın çevresine dizilir. Bu kartlara lehim yapmak küçücük bir MCU pinle yapmaktan haliyle daha kolay. Geliştirme kartı olarak çok popüler olan Pro Micro'yu kullanırsan toplam 18 I/O pini var. Aslında Pro Micro geliştirme kartı üzerinde Atmega 32U4 var ve bu MCU'da 26 I/O pini olmasına rağmen sadece 18 tanesini geliştirme kartının çevresine dizmişler. Ayrıca geliştirme kartında RxTX ledlerinin olduğu yeri lehimleyerek 20 pine çıkarabilirsin. Eğer ekipmanın yetersizse, yani sadece bir havyan varsa buna girişmeni pek tavsiye etmem. Çünkü lehim tutmayabiliyor ve Tutturmak için uğraşırken de kartı yakabiliyorsun. Eğer klavyende LED ekran gibi komponentler kullanacaksan iki tane kart tavsiye edeceğim. Birisi üzerinde STM32F4'ün olduğu weact blackpill, diğeri de Raspberry Pi Pico. Karşılaştıracak olursak orijinal Pi Pico USB Micro, Blackpill'de USB-C jackları var. USB Micro yuvalarına dikkat etmek gerekiyor çünkü kabloyu takıp çıkarırken kolayca kopabiliyor. Bu yaygın sorunu yuvanın kartla birleşen kısmını silikon mumla kaplayarak bir miktar çözebilirsin. Ya da bunun yerine USB-C olan geliştirme kartlarını veya mıknatıslı data kablolarını tercih edebilirsin. MCU seçiminde ikinci dikkat edilmesi gereken, hatta daha önemli olan konu firmware. Yani MCU'nun yapmasını istediğimiz işleri yerine getiren MCU'ya gömülen yazılıma denir. Custom klavyende istediğin değişikliği yapabilmeni, klavyene ekran, LED mouse gibi komponentleri takabilmeni ve hatta MIDI klavye olarak kullanabilmeyi sağlayan, yani kabaca klavyenin daktilodan kalma zincirlerini kıran şey de bunlar. O yüzden her mekanik klavyeye custom diyene inanma. Bu konuda ikinci videomu izleyebilirsin. Peki firmware ile mikro denetleyicinin ne alakası var? Her firmware her MCU'yu desteklemiyor. Bunun için de klavyelerde yazılımsal ve donanımsal olarak yapacağın her konuda kullanacağın firmware'in dokümantasyonuna bakmak lazım. Bu konuda sormak istediklerini yorum kısmına da yazabilirsin. Mesela QMK'in desteklediği MCU'lara bakalım. Eğer PCB tasarlıyorsan yapman gereken bunlardan birini kartına lehimlemek. Fakat geliştirici kartı kullanacaksan kartların üzerinde bu MCU'lardan olması gerekir. Pro Micro kartı en çok tercih edilen modellerden. Ancak USB micro bağlantısı kırılma sorunu çıkarabiliyor ve daha önemlisi pin sayısı sadece 18, yani epey az. Benim tavsiyem Raspberry Pi Pico. Bunda da USB micro var ancak 26 pini var ve tamamen fiyat performans ürünü. Yaklaşık 4-5 dolara basic modelini alabilirsin. Ayrıca Type-C olan Çin menşeli modellerini AliExpress'ten 2,5 dolara bulabilirsin. Fakat yurt dışı alışverişlerinde kargo ve gümrük de ödeyeceksin. Günümüzde gümrük... Açıkçası Türkiye'deki kartları değerlendirmekte fayda var. Geliştirme kartı alırken üzerinde uyumlu MCU olsa bile kullanan var mı diye bakmakta fayda var. Şayet STM32'nin 103 modelinde veya çok nadir de olsa Çin'den alacağın kartlarda bootloader bulunmayabilir. Bu durumda başka bir MCU ile bootloader atmak gerekiyor. Bootloader USB jack kullanarak programlayabilmeyi sağlayan bir ön yükleyici. Bootloader atmak biraz uğraştırıcı olabiliyor fakat bu konuda da bir video çekeceğim. Sonuç olarak bu video serisinin ilk bölümünde klavyedeki teknik konuları anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olursan bu videoların devamı gelecek. Sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.